Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü e, çakımız, yani size tanıtacağım çakı e, Spyderco firmasının, yine bu ara Spyderco'lar çok oluyor, çok geliyor elime. E, Spyderco Domino e, çakısı. Şöyle söyleyeyim, e, ben daha önceki videolarımda belki söylemişimdir. E, ben çok Spyderco hayranı bir insan değilim. E, ama işte son dönemde işte Endura e, custom bir kabze ile beraber e, işte koleksiyonuma dahil oldu, öyle diyeyim. E, Valla bunun dışında da en Spyderco'lara karşı olduğum, e, duyduğum şu uzaklık, e, devamlı muhabbet içinde olduğum bir abimiz var, İbrahim abi. Ona da birkaç tane çakı sipariş etmiştik. Kutu açılımlarında falan ismi geçiyordur. Hatırlarsınız belki. Böyle muhabbet sırasında ya sen niye Spyderco'ları sevmiyorsun? Bak şöyle böyle çok güzel modeller var. Fotoğraf attı. Onda da çok çok güzel geniş bir koleksiyon var. Ee, dedi ki ben sana Spyderco Domino'yu göndereyim. Sen bir bak, incele, daha sonra konuşuruz dedi. Evet, e, yani şöyle söyleyeyim, ben bu saatten sonra Spyderco e, çakılarına karşı bir e, his, bir duygu beslersem eğer bu kesinlikle İbrahim abi yüzünden olacaktır. İlk önce Paramilitary, onun için sipariş ettik, elime geçti, beğendim. Şimdi Domino, bakalım sonu ne olacak? Arada bir Endura e, konumuz var. Evet, kutu, Domino pin diye bir yazı var. Şöyle. Onun dışında bildiğimiz Spyderco kutusu ve de e, çakımızın kendisi bizzat. Şöyle. Domino'nun Domino'ya özel e, bir bilgilendirme kitapçığı diye düşünüyorum. İçeriğine hiç bakmadım. Şöyle kutuyu kenara bırakalım. Evet. Ee, arkadaşlar e, cidden şık bir çakı. Yani e, şöyle söyleyeyim. Ben bunu kullanamam. Ben biliyorsunuz aktif bir kullanıcıyım. E, iş yerinde falan çok kullanırım çakılarımı ama ben bunu kullanamam. Yani kıya- kıyamam. Çok güzel gözüküyor çünkü. Tamamen bir centilmen çakısı olduğunu düşünüyorum. Hemen e, kabzesi itibariyle şöyle bir başlayalım. Kabzemiz e, karbon ve G on lamin, lamine edilmiş hali mi diyeyim, öyle diyeyim. Yani büyük bir e, yoğunluğu karbon. E, değişik desenle lamine edilmiş. Çok güzel, çok parlak. Bilmiyorum ben ne kadar net gözüküyor e, videoda. Kayıtta ne kadar net çıkıyor bilmiyorum ama çok değişik bir e, kaplaması var. Kaplama demeyeyim de laminas, laminasyon yapılmış herhalde, öyle diyorlar. Ben tam olarak bilmiyorum.
Mekanizma Anatorx pivot. E, mekanizma içinde rulman kullanılmış e, bildiğim kadarıyla. üç tane Torx vidayla tutturulmuş. Spacer'ımız yok. E, bir tane ip deliğimiz var. beş yüz ellilik parakort çok rahatlıkla geçer ama bu çakıya da parakort ip yapılmaz, bağlanmaz. Bu çok klasik duruyor yani. Ee, ya da bağlanırsa da biraz daha böyle değişik titanyum, kla-, klasik havada bir şeyler yapılması gerekir diye düşünüyorum. Flipper. Gördüğünüz gibi çok güzel flip yapıyor. Ee, arka yüz titanyum. Şu içteki ince olan liner titanyum. Ee, üst taraf karbon işlemeli dedik. Şuradaki parçalarımız e, paslanmaz çelik. Şöyle bir klipsimiz var. Klipsimizin malzemesini tam olarak bilmi-, bilemiyorum şu an. Klipsin üzerinde Spyderco'nun amblemi var. Ee, ve de titanyum, herhalde bu titanyumun orijinal rengi mi oluyor? Hayır, titanyum biraz daha bronz gibi bir işlem var üzerinde mutlaka. Bir taşlama yapılmış herhalde. Böyle değişik bir e, titanyum. Aynı zamanda frame lock çakımız. Frame üzerinde değiştirilebilir büyük bir parça var. Yani ufak bir parça değil. E, çelik bir parça. İçten vidalı. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda o parçanın üzerine kesimler yapılmış. Bu kesimler ele çok güzel oturuyor. Ee, ve aynı zamanda da frame'in geri gitmesini önleyen bir, bir parça, bir şeyde bir parçası var şöyle. Hatta gözü şu aradan görüyorsunuz. Yani şu e, paslanmaz çelik olan parçanın e, ucu biraz daha uzun. Şu gördüğünüz kare kısma denk geliyor. Ve de frame'in e, gereğinden fazla geri gitmesini önlüyor. Bu şekilde bir frame lock. Frame'imiz aşağı yukarı e, uçta merkeze kadar ilerlemiş. Ama bunun dışında fazla ileri gideceğini de düşünmüyorum. Daha fazla da gitmez büyük ihtimalle. Yani çok kaliteli. Tamamen benim düşüncem bu. Centilmen çakısı olarak görüyorum ben bunu. Çok şık, çok güzel. Ee, kendi ağırlığında kapanmaz çünkü çok büyük bir çakı değil. Şöyle göstereyim. Yalnız e, namlu şekli benim çok hoşuma gitmedi ya. Şeye benziyor. E, şu bildiğimiz ok ucuna benziyor. Şöyle koyarsak bildiğimiz ok ucuna benziyor. Yani şuradan şöyle oval bir e, çizgi halinde gelmiş. Buradan da bir oval. Yani e, bilmiyorum ya. Spyderco severler için bence e, efsane bir model. Çeliğimiz bu arada e, Spyderco C T S X H P, biliyorsunuz bu çeliği şu anda Cold Steel e, kullanıyor. Birçok e, modeline de e, Cold Steel kullandı. E, C T S X H P çeliğini. Arka yüzde tasarımcı arması var.
Biliyorsunuz Yojimbo'da da aynı armadan vardı. Yojimbo sanırım iki tasarımcı üzerinde çalışmıştı. Burada ne var? Ee, Taichung Tayvan yazısı var. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bence Domino e, hem şık hem çok güzel. E, ama e, Tayvan'da üretilmesi biraz e, bana anlamsız geldi açıkçası. Geçenlerde e, Ünsal, Ünsal Bey, e, Ünsal abi, e, koleksiyoner bir abimiz var. Onunla konuşuyorduk. O da aynısını söyledi. Yani güzel bir model. Malzemeler çok güzel. Çelik çok güzel. Titanyum, işte karbon çok güzel lamine edilmiş. Çok güzel işlenmiş ama Tayvan'da keşke üretilmese. Keşke Amerikan üretimi olsa daha e, farklı olurdu diye e, şöyle bir muhabbet geçti aramızda. Ama onun dışında çakının el oturumu çok güzel. Yine söylüyorum, ben bu çakıyı alıp da günlük kullanmam. E, günlük kullanamam, kıyamam yani. Ha ne olur işte klasik giyim tarzıyla bir yerlere gittiğinizde, bir yemeğe falan gittiğinizde öyle e, aksesuar niyetinde e, yanımda taşırım. Seve seve taşırım hem de bir yerde çıkardığınız zaman da çok şık bir görüntü olur. Bu arada dikkatimi çeken yanlarından bir tanesi. Bilmiyorum gösterebilecek miyim ama şöyle mi yapsam? Ee, şu e, Spyderco armasına dikkatli bakmanızı istiyorum. Ee, arma kendi içinde birkaç tonda yapılmış. Bu ince bir detay. Ee, çok hoşuma gitti. Cidden çok hoşuma gitti. Bilmiyorum ya. Biraz zoom mu yapsak? Daha net mi gözükür? Deneyeceğim. Evet, daha net gözüküyor. Çok güzel. Şu e, Spyderco'nun e, arması hemen alt kısımda farklı bir renk. Orta çizgisi belli edilmiş. Yani bildiğiniz uğraşmışlar üzerinde. E, çok hoşuma gitti benim de. Bilmiyorum ya, bu kadar e, uğraşılması çakının üzerinde cidden çok hoş. Çok güzel bir duygu. Yani e, özenle yapılmış diye bir his veriyor insana. Onun dışında yine söylüyorum, Spyderco severler için çok güzel bir çakı. Gentleman çakısı benim düşüncem. Ele çok güzel oturuyor. Çok da şık bir model. E, tavsiyedir. Yani Spyderco seviyorsanız alıp çok rahatlıkla, çok memnuniyetle de kullanabilirsiniz klasik, klasik giyim tarzıyla. Bu arada şunu da tekrardan göstereyim. Saten e, yapılmış namluya. Çok ince ağız açılmış. Bu arada saten, e, çizgi saten ve biraz daha kaba çizgi, öyle diyeyim. Yani Tenacious veya işte e, neydi? Paramilitary ikideki gibi değil, biraz daha farklı bir çizgi. Çok belli oluyor çizgiler gördüğünüz gibi. Yani ben çok beğendim. üç metre sırt kalınlığı, titanyum, karbon, e, C T S X H P çelik. Evet. Spyderco'dan çok güzel e, bir gentleman çakısı. Çok şık, çok karizmatik bir gentleman çakısı diyebilirim. E, Spyderco Domino.